F iki sabit diyafram, yüz elli milimetreye kadar keskinlik ve G-Master kalitesi. Sony bu lensle oyunu değiştirmeye geliyor. Gelin birlikte inceleyelim. Bugün elimde Sony'nin çok beklediğimiz elli yüz elli milimetre F iki sabit diyaframlı G-Master objektifi var. Bu objektif biliyorsunuz daha önce Sony'nin yirmi sekiz yetmiş milimetre F iki objektifinin devamı niteliğinde. Bugün bu lensi teknik detaylarından sahadaki performansına kadar birlikte inceleyeceğiz. Lensimiz elli yüz elli milimetre F iki sabit diyaframıyla dünyada başka bir örneği olmayan bir objektif. Ee, bin üç yüz kırk gram ağırlığında. Bu kadar camı bir araya koyarsanız bu kalitede normal olarak bu ağırlık olur. Ee, çok mu ağır? Bence çok ağır değil. Belki iki üç saat taşıdıktan sonra ağırlığı hissedersiniz ama normal şartlarda çantanızda gezdirebilirsiniz veya elinizde makineye takarak da rahatlıkla gezdirebilirsiniz. doksan beş milimetre filtre çapı var. Bu yine özel bir filtre çapı. Bunu da özel temin etmeniz gerekecektir. Dış tasarımına gelirsek bildiğimiz Sony G-Master kalitesi yine bizi karşılıyor burada. Özellikle ben şu gümüş plakayı çok beğendim. Çok premium bir his veriyor bu. Ee, baktığım zaman tabii bildiğimiz otofokus, manuel fokus tuşlarımız var. Full time, yani her zaman veya bazen netlemeye karışacak bir tuşumuz var. Yalnız eksiklik olarak titreşim önleyici tuşumuz yok. Bir diğer eksiklik de telekonvertör kabul etmiyor. E, maalesef bu objektifi elli yüz elli F iki olarak kullanmak durumundasınız. E, zoom yaparken veya netleme yaparken önde herhangi bir eleman ileri geri hareket etmiyor. Bu da polarize filtre taktığımız zaman polarizemizi ayarlayıp sabitlemeye yarar. Parasoleyimizin önündeki bu küçük pencereyi açıp daha önceden içine taktığımız olan polarize filtremizi ayarlayıp daha sonra bu şekilde kullanabiliriz. Objektifimizin son zamanlarda rastladığımız dizayn olarak böyle bir tripod halkası var. Sabit dönüyor. Tripod halkası buradan çıkmıyor. E, fakat bu tripod ayağı buradan bir kızak eşliğinde çıkıyor. Yani bu çok mu ağır? Hayır. Bence çok ağır değil. Yani bunu çıkartıp da biraz ağırlıktan tasarruf ederim diyenler için maalesef ki kötü haberim var. Bu o kadar ağır değil. Ha ben nasıl kullanıyorum bana sorarsanız. Ben askıyı taktıktan sonra bununla beraber kullanıyorum. Bunun da iki sebebi var. Birinci sebebi makineyi elimde böyle gezdiriyorum arkadaşlar. Birazdan makineyi de göreceğiz. İkinci sebebi de şu, hareket halindeyken şu cebime bunu sıkıştırıyorum. Buradan askıyla, çapraz askı kullanıyorum ben. Buradan askıyla sabitliyorum ve buraya sıkıştırdığım zaman hareket anında hiçbir kımıldama olmuyor. Bu da benim rahat hareket etmemi sağlıyor. Dolayısıyla isteyen arkadaşlarım böyle kullanır. İstemeyenler de bunu buradan çıkartır ve kolaylıkla böyle kullanabilir. Şimdi objektifimizi Sony R beş kameramızın üzerine taktık. Ee, ilk olarak kameramızla beraber objektif nasıl duruyor bir ona bakalım. Duruş bu şekilde.
Bu da parasoleni çıkardığımız zaman duruşu. Çünkü kim arkadaşlarım parasolesiz kullanmak isteyecektir. Büyüklüğü fena değil. Biraz önce de konuşmuştuk zaten. Şimdi eldeki tutuşumuza bakalım. Dengesine bakalım. Böyle tutacağız bu objektifi öyle ya. Çok hafif belki biraz öne alıyor diyebiliriz. Oradan belki tam anlayamıyorsunuz ama yetmişe iki yüz kullanan arkadaşlarım anlayacaktır beni. Aşağı yukarı yetmişe iki yüz boyutlarında çok ağır değil. Hafif öne çekiyor. Yalnız bu tarafı biraz tombulca beli diyelim objektifin. Biraz şişko gibi. Ee, onun haricinde çok da fazla bir farkı yok aslında bence yetmişe iki yüzden. Objektifi biz özellikle R beşte kullanıyoruz ki altmış bir megapikseli görelim. Hatalarını da görelim. Netleme hızını da görelim. Ve bize nasıl geri gelecek bu, onları bir ölçelim diye bunu yapacağız. Şu anda bir basket sahasındayız. Biliyorsunuz biz e, testlerimizi, incelemelerimizi yaparken normal hayatın simülasyonlarını ortaya çıkartıp objektiflerin tepkilerini ölçüyoruz. Şu anda da yine aynı mantıkla çalışacağız. Önce burada spor çekeceğiz. Daha sonra portre çekeceğiz. Ve obje çekip bugünü bitireceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, testimizin ilk bölümü olan spor sahasında sporcumuzun hareketlerine, hareketlerine objektifimizin verdiği tepkiye ve elli yüz elli aralığının ne kadar menzil kapsadığına bakacağız. Şimdi karşımızda modelimiz var, sporcumuz var. O bize doğru yürüyecek. Bunlar en zor koşullardır objektifler için, kendine gelen nesneyi netlemek. Bunun haricinde çaprazlara bakacağız, yanlara bakacağız ve nasıl bir sonuç aldığımızı konuşacağız. Başlayalım. Şimdi modelim ileride. Ben şu anda yüz elliye girdim ve yüz ellide çok boşluk var sağında solunda. Bu arada basketbol sahasındayız. Tekrar söylüyorum. Bir miktar geriye gidebiliriz ama öyle bir şansımız şu anda yok çünkü teller bizi tutuyor. Kuvvetle muhtemel gerçek sahada bu işi yapacaksınız. Gerçek senaryoda belki bir metrede arkaya gidebilirsiniz. O yüzden bunu da hesaba katın ama ben şimdi oradaymışçasına anlatacağım size. Şu anda tam sağda yüz elli ile ben bakıyorum modelime. Şu anda ben size gördüğüm kadrajı anlatayım. Hatta bir tane fotoğrafla da göstereyim. Çok boşluklar var. Crop'la kullanılabilir. Şimdi sporcu bize doğru geliyor. Gel sporcu. Geliyor. Kendi sahasında geliyor. Dur. Şu anda yarı sahada arkadaşlar yüz elli milimde yarı sahada sporcuyu neredeyse birebir kadraja alabildim. Şimdi bu noktadan sonra sporcu bana doğru gelmeye devam edecek. Gel, devam et bana doğru. Geliyor. Yani benim şu anda sporcuyu gördüğüm mesafe bu. Aşağı yukarı üç buçuk, üç, üç buçuk metre falan. Bu arada bunu anlatma sebebim zoom'umuzun ne kadar menzile yaklaşıp uzaklaşabildiği. Bu size bir fikir versin. Şimdi objektifimizin zoom menziline baktık. Şimdi de otofokusuna bakacağız. Şu anda yüz elli milimetreyim. Sporcu geliyor ve başladım. Şu anda zoom out yaparak devam ediyorum. Şimdi bir de çapraza bakalım. Çapraz gel. Şimdi bundan sonra bir de yan deneyeceğiz ve oradaki performansa bakacağız.
Şimdi objektifimizin otofokusunu bir tık daha zorlayacağız. Model bana doğru gelecek ve slalom yaparak gelecek. Bakalım nasıl bir performans alacağız. Gayet iyi gözüküyor. Müthiş takip oldu. Bakalım sonuçlara. Şimdi fotoğraflara bakıyorum. Ee, gayet güzel, net. doksan, yüzde doksan doksan beş oranında netlik tutarlılığı var. Müthiş bir rakam. Neredeyse hiçbir şey kaçmamış. Kaçanlar da çok ufak ileri geri kaçıyormuş gibi düşünün. Hiçbir sıkıntımız yok. Yalnız ben bu objektifte bir eksiklik hissediyorum. Onun da ne olduğu, ne oldu, neydi bu falan diye düşünürken bir focus limiter'ımız yok arkadaşlar. Yani bu ne demek? Atıyorum üç metreden beş metreye veya beşten sonsuza gibi bir focus limit tuşumuz yok. Şimdi bunun bize ne gibi negatif etkileri olur, pozitif etkileri olur? Bu aslında başka bir videonun konusu. Ama focus limiter bize kısaca bizim e, netlememiz hızlıyken çok daha hızlı bir hale getirebilir. Çünkü biz beş metreyi zaten kullanmıyoruz mesela. Daha öteye netlemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla beş metreye araması gerekmez. Ve bu objektifimizde maalesef bu eksik. Şimdi testimizin ikinci aşaması olan portre kısmına geldik. Burada objektifin keskinliğine bakacağız. Bunu yaparken modelim karşıda. elli, yetmiş, yüz ve yüz elli milimetrelerdeki f iki performansına bakacağız. Çünkü bu objektifi bu objektif yapan şey f iki olması. Dolayısıyla buradaki performans bizim için en önemli olan performans. Ee, bir bakalım neler oluyor şimdi. İlk olarak modelimiz bana doğru yürüyecek. Daha sonra sabit olacak ve en sonunda oturarak bu çekimi bitireceğiz. Şimdi f ikideyim. Model karşımda ve başlıyorum. Evet, biraz daha yan döner misin? Şu anda yüz elli milimetrede çekiyorum. Gayet iyi. Bana doğru yürü. yüz ellide gene çok yavaş yürü. Etrafa bakarak, evet. Tamam, dur. Şimdi yüz milimdeyim. Gene etrafa bak. Gene boydan alıyorum modeli. Öbür tarafa bak. Tamam. Şimdi biraz daha bana doğru yaklaş. Yürüyerek gel gene. Tamam. Modelimiz doğrudan bize bakacak. Keskinliği anlamamız açısından en kıymetli sonuç bu olacak. Önce yüz elli milim, daha sonra yüz milim, yetmiş milim ve elli milim doğrudan model bana bakacak ve keskinliğini net bir şekilde göreceğiz. Evet, bendesin. Çekiyorum. Şu anda yüze geldim. Şu anda yetmiş.
Ve elli milim. Evet. Şimdi fotoğraflara bakıyorum. elli milimde yakınlaşıyorum. Gayet iyi. yetmişte de gayet keskin. yüz öyle. yüz elli milim ki bizim için şu andaki en kıymetli olan yüz elli milim. yüz elli milimde de keskinlik çok ileri seviyede. Yani bu objektif özellikle merkezde f iki diyaframda bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak. Yani G Master'ın hakkını veren bir objektif. Belki birazcık f ikide köşelerde kararma ve pusluluk olabiliyor. Fakat bütün bunların geçmesi için f dördü bulmanız gerekiyor. Ama burada önemli olan f iki performansı kabul edilebilir. Gayet güzel. Hiçbir zaman sizi üzmeyecektir. Şimdi bir obje çekeceğiz. Bunu minimum netleme mesafemizi kullanarak yapacağız ve bakalım sonuçlar nasıl olacak. Ee, obje olarak çiçek seçtik. Yakın çekim bunu alacağız. yetmiş dört santim minimum netleme mesafemiz var yüz elli milimde arkadaşlar. Bu detay çok önemli ve burada ben bunu çekerken manuel fokus yapacağım. Otomatik fokus yok. Bir bakalım performansı nasıl olacak. Manuel fokustan otofokusa geçtim. Çünkü manuel fokusta elimizde bir iki görüntü olsun istedim. Şimdi otomatik netlemeyle devam ediyorum. Şu an yapıştı zaten. Biraz uzak kalıyorum, biraz yakına gidiyorum. Çünkü makro çekim için tasarlanmış bir objektif değil. Biz bu objektifin sınırlarını birazcık zorluyoruz ve elimizde ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Ben daha önceki yaptığım testlerden, incelemelerden şunu söyleyebilirim. Şimdi zaten örneklerde de göreceğiz. yetmiş dört santimden f ikide çektiğiniz görüntüler bir tık kontrastı düşük, bir tık keskinliği düşük. Yani ne kadar kullanılabilir bana sorarsanız pek iyi değil. Ama e, size tavsiyem f beş altı. f beş altıdan sonra gerçekten bütün dokular ortaya çıkmaya başlıyor. Makro çektiğiniz hissini tamamen algılayabiliyorsunuz. Dolayısıyla tavsiyem eğer en yakın mesafeden netleme yapacaksanız bunu f beş altı ve üzeriyle yapmanızdır. Arkadaşlar bugün Sony elliye yüz elli milim f iki sabit odaklı objektifi denedik. Bu objektif üç bin dokuz yüz dolar değerinde. Yani pahalı bir objektif, kıymetli bir objektif. Şimdi bu objektifin en önemli özelliği şu. elliden yüz elli milime kadar f iki sabit odaklı olması. E zaten diyeceksiniz ki bana sabahtan beri bunu anlatıyorsun. Buradaki nüans şurada. elli, seksen beş, yüz beş, yüz otuz beş ve yüz elli de buraya eklersek bu bütün odak noktalarında size bir paket halinde sunuyor. Yani bu çok büyük bir avantaj. Bunu özellikle buna ihtiyacı olan insan için bu vazgeçilmez bir objektif ve tek başına çantanıza koyarsınız ve dışarı çıkarsınız. Biz bu objektifi test ederken birkaç farklı yola gittik. Bu da bu objektifin kullanma senaryoları dahilinde düşündüğümüz Uygulamalardı. Bunların birincisi spordu. Sporda neye baktık? Otofokus hızı ve kararlılığına baktık ve sınıfı geçti çok hızlı. Ondan sonra portreye geçtik. Portrede de gene keskinliğine baktık, göz takibine baktık. Dolayısıyla buradan da çok memnun sonuçlarla ayrıldık ve son olarak da minimum netleme mesafesi olan yetmiş dört santimi kullandık ve çekebildiğimiz kadar, gözümüze hoş geldiği kadar makro çektik ve bu tecrübelerimizi de sizinle paylaştık. Şimdi e, bu objektif için benim söyleyebileceğim şu olur. Egzotik bir objektif, yani egzotik ne demek? Bu objektif arkadaşlar bence herkese göre bir objektif değil. Kendi alanında, kendi habitatında çalışan arkadaşların, uygun olan arkadaşların kullanacağı bir objektif. Bu objektif herkes için yapılmış bir objektif değil. O yüzden biraz önce de konuştuk, egzotik dedik. Herkese hitap edeceğini zannetmiyorum ama hitap edecek insan, yani bu objektifi kullanan insan başka hiçbir objektif zannetmiyorum ki ihtiyacı olsun. Spor meselesi. Spor için otofokusu çok hızlı, inanılmaz hızlı netliyor, inanılmaz hızlı kararlı netliyor. Bunlarda da hemfikiriz. Ama hangi spor? Yani buradaki soru işareti bence bu. Biz kapalı salon sporlarını göz önüne alırsak çok güzeldi. Yani basket sahasının neredeyse hepsini kapsıyor. Hepsinde güzel, pozitif çekebilirsiniz. Hatta elli milimetre müthiş avantajlı. Bir tık geri gitme şansınız çünkü salonda olacaktır. elli milimetreyi dahil ederseniz harika sonuçlar alabilirsiniz. Ama futbolda alabilir misiniz? Bence hayır. Ben yıllarca futbol çektim. Bununla yüz elli ile ulaşamayız. İkincisi crop yapsak, ikinci bir metot da budur ki çok kullanılan metottur. Crop'la da istediğimiz menzillere erişemeyiz. Uzaktaki alanları çekebileceğimizi düşünmüyorum. Yani buradaki spor konusundaki ikinci bir sıkıntımız da focus limiter'ın olmaması. Focus limiter bizim fokus hızımızı gerçekten hızlandırır. Gerçekten o farkı hissettirir bize ama bunda yok. Yani dolayısıyla benim aklıma ilk gelen şu oldu. Demek ki çok da spor için düşünmemişler. Yani bunu kuvvetle muhtemel, bu mühendisliği daha doğrusu bir sonraki versiyonda büyük ihtimalle ekleyecekler. Belki I S'te eklerler, tam bilmiyorum ama biz şu anda spor konusunda konuşuyoruz. Focus limiter'ın olmaması benim için bir handikap. Yani belli sporlarda inanılmaz sonuçlar verecekken bazı sporlarda da atıl durumda kalabilir. Bunun kararını yine kendiniz vereceksiniz. Şimdi üçüncü yaptığımız simülasyonda makro simülasyondu. Yani bunu biz neden yaptık? Şimdi bu makro bir objektif değil. Fakat biz bunu niye yaptık? Biz bunu kullandığımız zaman genelde üç beş tane veya on tane ne kadar zevkiniz istiyorsa keyfinize göre makro çekmek istersiniz. Bu da gayet normal. Bazı detayları almak zorundayız. Şimdi bu detaylardaki performansını anlamak açısından makro çektik. Makro performansını F ikide çok iyi bulmadık. yetmiş dört santim minimum netleme mesafesi vardı. Biz F ikide iyi bir keskinlik alamadık ama F beş altıya çıktığımız zaman gerçekten o sıkıntımız ortadan kalktı. Yani bu objektifi kullanırken elbette ki bunları yapmak isteyeceksiniz. Makro alırken bu dediğimiz parametrelere dikkat etmekte fayda var. Ha öte yandan bir metreye çıktığınız zaman mesafede, yani yetmiş dört santimden netleme yapıp o sonuçla bir metrenin sonucu aynı değildir. Onu da bir videoda anlatırız sebebini. Ee, ama bir metreye falan çıkarsanız orada hiçbir sıkıntı olmadan gayet güzel f dörtte harika sonuçlar alabilirsiniz. Arkadaşlar, genel bir değerlendirme yapıp artıları eksileri konuşacak olursak objektifin artıları f iki sabit diyafram olması, elli ile yüz elli arasındaki tüm odak noktalarını kendi içinde barındırması, objektifin hakikaten çok da ağır olmaması, size sunduğu şeyleri göz önüne alarak söylüyorum. Çok hızlı netleme ve kararlı netleme yapması, altını çiziyorum. Objektifin negatif yönlerine gelirsek en büyük hissettiğimiz eksiklik titreşim önleyici olmaması. Bu hakikaten kimi insanlar için büyük sıkıntı olabilir. Öte yandan benim hissettiğim en büyük eksiklik focus limiter'ın olmaması. Yani ben çok alışığım bu tip teleobjektiflerde focus limiter'a belli noktalarda netlemeye, bu yok. Bu da benim için bir sıkıntı. Ve bir de atlamayalım, telekonvertör takılamıyor. Yani bu elliye yüz elli çantanıza koyuyorsunuz ve böyle kullanıyorsunuz. Yani bir dört veya iki telekonvertör kullanılamıyor. Bu değerlendirmelerimiz sonucunda siz bu objektifi nerelerde, hangi alanlarda kullanırdınız? Lütfen yorumlarda belirtin. Öte yandan incelememizi istediğiniz başka ürünler varsa onları da yorumlarda belirtin. İlk fırsatta inceleyelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.